Bu istlere çok kızıyorum. İnsanları istlemek, izmlemek yanlış. Ayağı düzgün, temiz olmayan, acayip çoraplı erkeklerden hoşlanmıyorum diye fetişist miyim? Haksızlığa tahammülüm yok, komünist miyim? Ülkemi ve insanlarımı çok seviyorum, faşist miyim? Zaman zaman sertçe okşanmaktan, okşamaktan zevk alırsam sadist veya mazoşist miyim? Sayarsak yüzlerce ist var. İncelersen insanların temel yapılarında çoğu istlerin potansiyel gücü hissedilir. Hem de bir arada. Ruh hastalığına geçmedikçe ne zararı var? Bence ben in veya cin değilim. Şeytan veya melek de değilim. Ben insanım. Diyelim ki istlerden biriyim. Senin gibi bir iste sahip olmak ne şans. Benim sahibim de yaratıcım da aynı. Seni tanıdıktan sonra kaybetmek ölüm gibi olur herhalde. Senin için böyle bir ihtimal yok. Sen halkamdansın. Hani evvelki sene beraber olduğun biri vardı ya, evlen onunla. Biz böyle çok mutluyuz. Yaşın karta kaçıyor. Yakında müzmin bekarlar sınıfına gireceksin. Ailen olmalı. Bana bağırdığın gün sana evlenme teklif edecektim, dedi. İyi ki etmemişsin, dedim. Niçin efsane diye sordu. İşi şakaya vuruverdim. yirmi yediden sonra Darülacize'ye. Sen bana çok yaşlısın. yirmi üç yirmi yedi. Sonra en çok iki sene çıkıştırır. Otuzuna gelmeden boşarım adamı. Sen otuz bir yaşındasın dedim kahkahalar atarak. İyi düşün. Birlikte iyiyiz. Çocuk doğurmak istemem. Seninse çocuğun olmalı. Haksızlık. Döndükten sonra sabaha kadar düşündüm. Bin türlü ihtimal hesapladım. Mehmet benim için çok değerliydi. O benim en iyi arkadaşımdı. Onu kaybetmeye dayanamazdım. Aşık değildim. Olamazdım da. Kendimce seviyordum. Bu bir eşe duyulacak bir sevgi değildi. Ama yaşamı neşeyle paylaşabilirdik. Nikahımızı hayal ettim. Davetiye yazdım. Kapısının altından atacak, böylelikle teklifini kabul ettiğimi bildirecektim. Telefon çaldı. Telesekreterde Hülya'nın beni ara diyen sesini duyunca koşup ahizeyi kaldırdım. Gül, evet canım, hayrola bir şey mi oldu? Akşam yemeğe gel diyecektim. Evden çıkmadan not bırakayım dedim. Sen bu kadar erken kalkmazdın hayret. Düşünüyordum, yatmadım ki daha. Ne düşünüyordun? Bir ihtiyacın varsa? Yok ablacığım, Mehmet'le evlensem ne olur diye düşünüyordum.
Devam edecek.